Merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızın ismi TepkiLİG. TepkiLİG kanalının içerikleri şu şekilde oluşacak arkadaşlar. Diğer reaksiyon videolarından biraz farklı içerikler üretiyoruz. Diğer reaksiyon videoları şöyle gerçekleşiyor. İnsanlar karşılaşmanın karşısına geçiyor. Maç boyunca tepkilerini veriyorlar ve onun üzerinden özet çıkartıp size karşı yayınlıyorlar. Biz biraz daha farklı yapıyoruz. Maç esnasında dışarıdayız. Maçla ilgili hiçbir bilgimiz yok. Maçın özetini bekliyoruz. 20.45'te 23.45'te yayınlanan özet üzerinde reaksiyonlarımızı vereceğiz, tepkilerimizi vereceğiz. Yani bir Galatasaraylı olarak Galatasaray karşılaşmasını izlemedim. Sezonun ilk maçını izlemedim. Transferleri merak ediyorum. Futbolcuları merak ediyorum. Icardi'yi merak ediyorum. Yani bu heyecanımın da size yansıyacağını düşünüyorum. Bakalım hayırlısı. İlk videomuz. Bir de bir tahta ayarladım. Tahta üzerinde şeyleri yapacağız. Maçla ilgili beklentileri, tahminlerimi yazacağım. Tahminlerimi maçın sonunda bakacağız. Ne kadarını tutturabilmişim, ne kadarını tutturamamışım. Bir de en son bir TepkiLİG puanı diye bir puan, yani kafamda kurguladığım bir puan var. Karşılaşma ne kadar reaksiyonlu değildi. Onu, yani mesela karşılaşma 1-0 bitmiştir. Doğru düzgün pozisyon olmamıştır. Özet değerli değildir mesela. Ona TepkiLİG puanını düşük vereceğim. Çok değerli 6-0'lık, 7-0'lık, ne bileyim 3-3'lük güzel bir maç özeti varsa o karşılaşmanın TepkiLİG puanını yüksek vereceğim. Öyle kafamda güzel kurguladığım bir puanlama yapacağım. Videonun en sonunda yapacağım. Şimdi maçla ilgili tahminlerimi yazayım. Kameraya inşallah gözüküyordur. Yani şu an gözüktüğünü tahmin ediyorum. 9 Temmuz bugün Cuma günü karşılaşmamız Galatasaray Hatay. Özetimiz de biraz uzun olmuş. Bakalım hayırlısı neler olmuş, çok merak ediyorum. Galatasaray'ın 2-0 kazanacağını düşünüyorum. Maçtan önceki tahmin gibi düşünün arkadaşlar. Maçla ilgili hiçbir bilgi bilmediğimi düşünün. Karşılaşmayla ilgili tahminim bu. Genel olarak 5 tane tahmin yapacağız. Bu skor tahmini çok değerli bir tahmin değil. Yani skor tahminini öylesine yazıyorum. Önemli olan buradaki 5 tane tahminim. Bunları tutup tutmayacağını ben de merak ediyorum açıkçası. Maç sonucuna skora da bağlı olarak 1 diyorum. Galatasaray kazanacak dedim. Alt üstteki baremim de 2.5 bu arada. Karşılaşmanın 2-0 olduğu için alt biteceğini düşünüyorum. Sıcak bir havada oynanacak. Çok gollü geçeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Ondan sonra karşılıklı gol muhabbetinde ise 2-0'dan dolayı yine yok diyorum. Hatay'ın gol atabileceğini düşünmüyorum. Diğer tahminim kırmızı kart ve penaltı tahmini. Yani bu Ali Sami Yen'de gerçekleşiyor karşılaşma. Biraz yönelik ama ya dediğim gibi karşılaşma erken çözülürse 1-0, 2-0 erken ulaşılırsa çok gergin bir maç olacağını düşünmüyorum. Yok diyorum buna da. Beklemiyorum kırmızı kart, penaltı.
En son tahminim ise gol tahmini. Gol tahmininde ise kimler gol atar? Yani şu anda formda olan, yani kampta izlediğim kadarıyla Icardi çok formsuz. Barış Alper'i formsuz gördüm. Yani milli takımlar iyi dönmedi. Kupada falan da kötü oynadılar. Yani bu karşılaşmada gol olarak Ziyech ve Mertens ikisinden birinden gol olması bu tahmini doğru kabul ettirecek bana. Bakalım. Karşılaşmanın sonunda bu tahminlere bakacağız. Şöyle kameraya yaklaştırayım. Görünmeyen bir kısım varsa görünür hale getiririz. Reaksiyon videolarını bu kadar uzun süreceğini ben yani 5-6 dakikalık özet bekliyordum. Fakat bu karşılaşmanın özeti 8 dakika. Neredeyse hiç durdurmayacağım ki video çok fazla uzun olmasın. Her şeyi yani spikerle bir ilerleyeceğim, izleyeceğim. Bakalım hayırlısı. Videomuzu başlatıyorum. İlk videomuz hayırlı olsun. Başlatıyorum. Ali Sami Yen. Dolu tribünler. Jim bom bom. Galatasaray Galatasaray Jim bom bom. Sezon başladı. Sezon ilk başta kaçırdığıma inanamıyorum arkadaşlar ya. Bu büyük fedakarlık ya. Anlatamam size ya. Evet, skorboard değişmiş Süper Lig'de. Torreira ön alan baskısı yine top kazandı. Erken mi geliyor gol? Ziyech karşı karşıya. Oo! Karşı karşıya kaçırdı. O Torreira ile baskıyla almış. Abi bu çocuk çalışıyor. Arı gibi bir çocuk ya. Mertens basit. Ah, her şeyi tutmuş ya. Erce. Erçe değil, Erce. Evet. Galatasaray yine ön alan baskısıyla başlamış. Hatay'ın karşılık veremeyeceğini tahmin ediyordum. İlk dakikalarda gol bulmak önemli ama ilerleyen dakikalarda zorlaşacaktır. Ziyech. Icardi indirdi. Icardi. Icardi. Uf. Icardi formda bak. Ah, Erçe ikinci kez şu pozisyonu karşıladı. Icardi, Erçe iyi başladı. Erce iyi başladı arkadaşlar. Erce iyi başladı. Hakim Ziyech. Çaprazda, çaprazda, çaprazda. Uf, sekti. Stoperin adı neydi hatırlamıyorum. Bonus kafalı bir stoperleri var Hatay'ın. Leo Dubois doldurdu. Leo Dubois beklenmeyen bir futbolcuydu. Bugün maçta oynaması beklenmiyordu. Penaltı bekleniyor. Dur bakalım. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu pozisyona penaltı vermez hakemler hiç. Bu pozisyonlara penaltı vermezler arkadaşlar. Beklemeyin.
Aa, Hatay ilk kez geliyor mu? Yok. Yine Torreira kaptı. Hadi hadi şu ataklardan birini bitirin artık. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Abi neler oluyor ya? Abi bak. Aha, ikinci yarı başladı. Şimdi hadi hadi. Lan iki kere direğe çarptı. Lan. Lan vur. Oğlum neler oluyor ya? Üf. Abi bu nasıl bir pozisyon ya? Abi aynı pozisyonda 3 kere kaçırmışlar arkadaş. Oğlum ben heyecanlanmaya başladım. Stres girmedi. Dakika kaç? 49. Lütfen. Kerem Demirbay. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Allah Hatay gelmeye başladı. Abi dakikalar ilerledikçe Hatay'ın avantajı başlar abi. Hatay siyah oyuncular da var. Bu takımın formu yüksektir ben sana söyleyeyim. Ah vallahi geliyorlar. Allah oğlum ta lan lan of. Hatay da etkili gelmeye başladı. Dakika ilerledikçe işimiz zorlaşacak. Hadi Barış oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Erzen'in bu 4. ya da 5. kurtarış. Bir şeyler yapıyor ya. Bir şeyler deniyor. Hayırlısı. Torreira orta sahada. Ziyech. Hadi oğlum. Hadi Icardi. Güzel çevirdi. Hadi oğlum bunu atar. Bitir. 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 Lan. Lan oğlum. Lan bunu nasıl atamıyorsun abi? La oğlum. Ya Barış. Abi. Ya abi. Ya kalbim hızlı. Ah, yine geliyor atar. Ya yeme onu Mustafa. Mustafa yeme. Ah, penaltı. Gol olmasa penaltı zaten. Gol olmasa zaten penaltı. Yani belli abi. Hatay çok kötü patladı. İddialı. Tahminler de çok kötü patladı ya. Of. Dakika kaç abi, bu maç döner döner de. Bu maç döner de. Hava da sıcak. Hava da sıcak. Hava da sıcak abi. Abdülkerim çok formsuz başladın oğlum. Muslera penaltı yapıyorsun. Gol olmasa daha kötü öyle söyleyeyim. Hadi oğlum Barış Alper, hadi sık biraz oğlum. Hadi milli takımdaki gibi hadi oğlum. Hadi attır bir tane be. Of. Erce hayatının maçını oyna. Bravo Erce. Bravo oğlum. Aferin sana. Göreceğim ben seni oğlum.
Hadi oğlum. Hadi Batshuayi de girmiş oyuna. Hadi. Penaltı. Bu pozisyon penaltı. Dur bakalım. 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 Pozisyona bakalım. Değil. Değil abi. Penaltı değil abi. Yerdeki oyuncu. Kolunu açmış mı? Açmamışlar. Ya tertemiz pozisyon. Cemal tertemiz. Bom. Tertemiz pozisyon. Tepki. Kart verir mi? Sert müdahale yok gibiydi. Yok. Kasıtlı müdahale de değil. Niye özet almışlar onu bilemedim. Barış Alper. Hadi Icardi. Hadi oğlum. Hadi be oğlum. Yaz artık bunu be. Penaltı. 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 Çek. Çek. Kırmızıyı çek. Karşı karşıya pozisyon. Kırmızıyı da çek yavrum. Gerçi çift ceza vermiyorlar böyle pozisyonlarda. Sarı verecek galiba. Kırmızı da verebilir. Arkadaşlar. Kırmızı vermeyecek gibi. Çift ceza uygulamayacak gibi. Vereceğim mi oğlum kırmızıyı ya? Vereceğim mi oğlum kırmızıyı be? Vermedi. Kırmızıyı vermedi. Icardi at bunu. Icardi at bunu. Yes mi? Yes! Yes aman okuyayım. Yes! Yes! Of. Oğlum sezon çok kötü başladı. Vallahi heyecanlı başladı. Ben iyi değilim. 10 dakikamız var. 10 dakikamız var, atacağız. İnanıyorum. Sana layık düşler. Hadi hadi. Ulan oğlum nasıl kaçırıyorsun Davinson? Ya 5 metre mesafe. Hadi oğlum atın bir tane. Atın bir tane. Hadi kanka. Çok iyisin be oğlum. Çok iyisin. Ya. Hadi Torreira. Hadi Torreira. Gol be! Gol! Batshuayi! Yes! Koydu. 90'da koydu. 90'da koydu oğlum. Fenerliler. Kudurun beyler. Geçen sene de bu golleri çok attı son dakikalarda. Biz kudurduk, şimdi sıra sizde. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Of. Of. Oğlum video var ya. Beklediğimden de iyi çıktı var ya. Acayip heyecanlandım. Olay budur ya. Hadi hakem. Aha 93. Oğlum sakin. Sıkıntı yok. Sıkıntı. Maçı bitirin oğlum. El var. Oğlum kapat. Of. Of. 93. Oh bitirdi. Bitirdi. Vallahi bitirdi. Of çok heyecanlandım. Allah oğlum bak kafamda tasarladığım video tiplemesinden bile iyi oldu. Her şeyde heyecanlanıyorum. Ben yansıttığımı da düşünüyorum. Hadi başlıyoruz.
Sonuç değerlendirmesi yapıyoruz. 2-0 biteceğini düşünüyordum. 2-1 bitti. Skor çok önemli değil arkadaşlar. Diğer değerlendirmelere bakalım. Maç sonucu 1 bitti. Bildik. 2.5 alt demiştik. 2.5 üst bitti. 3 gol oldu. Karşılıklı gol yok demiştik. Burada da patladık. Yani sonuçta Hatay'da attı. Kırmızı kart penaltı yok demiştik. Oldu. Burada da patladık. Ziyech ve Mertens'ten bir gol attı mı? Batshuayi attı. Diğer golü kim attı? Icardi penaltıdan attı. Yok. Yok, burada da yok. Sadece bir tane tahmin demiştik. Zaten tahminlerimin çok iyi olduğunu söyleyemem arkadaşlar. Kupada da zaten yeneceğimizi düşünüyorduk. 5 yedik. Peçeteyle silerim. Değerlendirme bu kadardı. Bir de TepkiLİG puanı demiştik. Kanalımızın adına yakışır bir tane puanlama sistemi. Şöyle düşünün. Mücadele çok iyiydi arkadaşlar. Maç 1-0'dan döndü. İkinci yarı oldu bütün goller. Çok heyecanlandım. Herkes daha heyecanlandığını düşünüyorum. 10 üzerinden yine bir şey payı bırakıyorum. 10 üzerinden 9 diyorum. TepkiLİG puanım bu. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.